Merhaba, bugün sizinle bol çikolata kremalı nemli bir kek arasına orman meyveleriyle tatlandıracağımız bir pasta ve süslemesini yapacağız. Öncelikle iç kremasının hazırlığıyla başlayalım. İç kreması için çikolatayı benmari usulü ocak üzerinde eritip daha sonra ocak üzerinden alıyoruz. Ve erimeyen çikolataları da kasenin sıcaklığıyla şöyle karıştırarak bir eritiyoruz. Daha sonra içerisine 200 mililitre oda sıcaklığındaki süt kremasını ekliyoruz. Ve tamamen hepsi homojen bir şekilde karışana kadar silikon bir çırpıcı kullanıyorum ben. Dilerseniz herhangi bir silikon spatula da kullanabilirsiniz. Böyle tamamen karışana kadar güzelce çırpıyoruz. Daha sonra üzerini streçle kapatıp buzdolabında dinlendireceğiz. Bu kremamızın tamamen soğuyup katılaşması gerekiyor. Diğer tarafta krema soğurken biz keki hazırlayacağız. Kek için 2 tane yumurtayı şekerle birlikte kabın içerisine alıyoruz. Daha sonra çırpmaya başlıyoruz. Biraz yumurtamızın kabarmasını istiyoruz. O yüzden çırpmaya devam ediyoruz. Güzelce yumurtaları kabarttıktan sonra kalan diğer sıvıları ekliyoruz, kahve hariç. Öncelikle kremayı ekledim. Kremadan sonra sıvı yağ ekliyoruz ve bu sıvı malzemeleri de yumurtalı karışıma bir yandan mikserin en düşük seviyesinde karıştırıyoruz. Diğer taraftan kabartma tozu ve karbonatı un ve kakao karışımının üzerine eliyoruz. Bunu yapmamızın sebebi, yani elememizin sebebi, bazen paketlerin içerisinde kabartma tozu ve karbonat paketlerin içerisinde nem alıp topaklanabiliyorlar. Eğer topaklanırsa da kekin içerisine homojen olarak dağılmıyorlar. Bu yüzden de elemeniz bu aşamada önemli. Şöyle tekrar kakao ile unu böyle alarak içerisine elerseniz çok daha başarılı bir kekiniz olur. Bu karışımı tamamen böyle eleyip hazırladıktan sonra yumurtalı karışımın içerisine döküyoruz ve böyle tamamen karışana kadar şöyle bir çırpıyoruz, tekrar çırpmaya devam ediyoruz. Kahveyi bu arada sert hazırlıyoruz. Mümkünse filtre kahve, eğer değilse normal bu granül kahvelerden de hazırlayabilirsiniz. Ve kahveyi mutlaka sıcak kullanıyoruz. İçerisine sıcak kahveyi boşaltıyoruz ve sadece keke yedirene kadar şöyle bir çırpıyoruz. Bu harçtan 4 tane kat çıkardım ben. Benim 2 tane kalıbım olduğu için 2 kalıpta ikişer kere pişirdim. Ama 4 kere de pişirmeniz biraz zor olabilir eğer tek kalıbınız varsa. Eğer tek kalıbınız varsa 2 seferde pişirin. Yani harcı 2'ye bölün. 2 seferde 180 derece önceden ısıttığınız fırında kürdan testini geçene kadar pişirebilirsiniz. Normalden çok daha yumuşak ve nemli, hassas bir kek olacak. Lütfen kalıptan çıkarırken dikkat edin. Mutlaka kalıbın tabanına yağlı kağıt serin. Böylece çıkarmanız çok daha kolay olacaktır. Ben 4 tane ayrı kat pişirdim. Daha sonra da üzerlerini tıraşlayacağım. İlerleyen aşamalarda göreceksiniz.
Kekleri bu arada bir kenarda soğutuyoruz. En az 4-5 saat oda ısısında bekletiyoruz. Mümkünse hava almayan bir yerde bekletin. Daha sonra diğer kenarda artık kremamızı hazırlama aşamasına geliyoruz. Bir tarafta soğuk kremayı güzelce kabarana kadar çırpıyoruz. Bu çok önemli. Kremanın kabarması için mutlaka soğuk olması gerekiyor. Eğer soğuk olmazsa kabarmaz kremanız. Ve eğer çok fazla çırparsanız da tereyağı gibi olur, yani kesilir. O yüzden çırpma konusunda biraz dikkatli davranmanız gerekiyor. Diğer taraftan da dolapta soğuttuğumuz ganaj kremayı, yani çikolatalı kremayı çırpıyoruz. İkisini de birbirine karıştırabilecek hale getiriyoruz. Daha sonra böyle nazik hareketlerle alttan üste ikisini birbirine yediriyoruz. Bunu yapmamızın sebebi kremamızın böyle katı olmasın, böyle muz kıvamında, köpük bir kıvamda olmasını istediğimiz için bu işlemi yapıyoruz. Böylece çok daha lezzetli, çok daha hafif bir çikolatalı krema oluyor. Bu aşamada kremayı söndürmemeye dikkat edin. Kremanız kolay sönebilir. O yüzden yavaş hareketlerle, ben hızlandırdığım için siz hızlı görüyorsunuz. Ama yavaş hareketlerle alttan üste güzelce karıştırın. Size kremanın kıvamını da şu şekilde gösterebilirim. Evet, şimdi kekleri tıraşlayacağız. Kekleri tıraşlamamızın, yani üzerlerini düz yapmamızın sebebi, kekleri üst üste koyduğumuzda, aralarına krema koyduğunda kekin düzgün görünmesi, yani dümdüz ve üstünün düz görünmesi. Hepsini tek tek böyle kesiyoruz. Dikkat edin, gerçekten çok hassas ve yumuşak bir kek olduğu için böyle çalışırken biraz dikkat isteyen bir kek. Böyle içinin nemli ve yumuşak olmasını istiyorsak biraz böyle bir zorluğu var evet bu kekin. Daha sonra hazırladığımız kremayı katların arasına paylaştırıyoruz. Size tavsiyem kremanın tamamını 4'e bölün. Daha sonra her kata aynı miktarda krema koyun, yayın ve üzerine de kalan dördüncü patla da üzerini ve kenarlarını sıvarsınız. Ben bu sefer taze meyve kullandım. Dondurulmuş meyve kullanmadım ama dondurulmuş meyve de kullanabilirsiniz. Ben dondurulmuş meyveyi eğer kullanacaksam direkt kekin üzerine yapmaya çalışıyorum. Kenarlara doğru yapmıyorum ki suları kenara doğru çıkmasın diye. Böyle taze meyvelerle de yapabilirsiniz. İstediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz bu arada. Ben orman meyvesi kullandım. Vişne kullanabilirsiniz veya mevsimine göre muz kullanabilirsiniz. Damak tadınıza hangisi güzel geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ikinci katı da aynı şekilde çekiyoruz. Yalnız şu kullandığım spatulayı eğer pasta yapıyorsanız, evde pasta yapan bir insansanız bu kullandığınız spatula gerçekten çok yüksek miktarlarda satılan bir spatula değil. Edinmenizi tavsiye ederim. İşinizi gerçekten çok kolaylaştırıyor. Ya da bu ekmek kestiğimiz, yani hamur kestiğimiz spatulalar var. Onunla da yapabilirsiniz aynı şekilde. En azından etrafını sıvarken o size yardımcı olur. Ama onun haricinde şu spatulayı edinmeniz birçok şeyde size yardımcı olur. Ben mutfakta sadece pasta yaparken değil birçok şeyi de kullanıyorum bu spatulayı. Gördüğünüz gibi böyle her katı meyveleri elinizde yerleştirerek hafif böyle kremanın içine batırarak yapıyoruz. Her keki üzerine koyduğumuzda şöyle ortasına doğru bastırın ki böyle kenarları boş kalmasın. Yani krema böyle kenarlara doğru eşit bir şekilde yayılsın. Bu da önemli bir ipucu gördüğümüz gibi. Şimdi artık kalan kremayla etrafını sıvayacağız. Etrafını güzelce yine aynı size gösterdiğim spatula ile yaparsanız çok daha kolay çalışırsınız. Tabii bıçakla da yapılabilir. Ama eğer eliniz alışık değilse ve çok daha düzgün olsun istiyorsanız bu spatulayı kullanmanız çok daha iyi olacaktır. Pasta malzemeleri satan dükkanlarda oluyor. Oralardan temin edebilirsiniz. Eğer sık pasta yapıyorsanız tavsiye edeceğim bir ürün olur size. Altındaki döner tablayı da hem peynir tabağı olarak ben kullanıyorum hem de pasta yaparken kullanıyorum. Yani mutfakta birçok alanda kullandığım bir ürün aslında bu da. Bunlar pasta yaparken sizin işinizi kolaylaştıran alet ve edevatlar tabii ki. Eğer bu işi sık yapıyorsanız, biraz profesyonelliğe taşımak istiyorsanız bu aletler ilk almanız gereken aletlerden. Mutfağın dediğim gibi diğer alanlarında da kullanabilirsiniz. Kalan son kremaları artık pastanın üzerine sıvayacağız. Pastanın üzerine tamamen kaplamak istiyorum. Naked cake gibi değil de tamamen kaplayacağım. Çünkü üzerine süslemek için çeşit çeşit çikolata yerleştirmeyi planlıyorum. Böyle buraları biraz uzun tuttum. Nasıl yaptığımı görebilmeniz açısından. Böyle sürekli döndürerek yaparsanız tabii ki çok daha kolay olur. Sıcak zamanlarda yapmak, çalışmak gerçekten çok zor oluyor. Ben bu pastayı Temmuz ayında yapmıştım ve gerçekten hava çok sıcaktı ve bir yandan da sürekli eriyor tabii. Bu aşamada da o yüzden hızlı çalışmanız önemli. Yazın pasta yapmak gerçekten zor oluyor. Hatayı kendinizde bulmayın. Eğer sıcak bir ortamda çalışıyorsanız gerçekten pasta yapmanız normal şartlardan biraz daha zor olabiliyor. Gördüğünüz gibi hamur kesiciyle en son etrafını böyle düzeltiyorum. Eğer böyle yaparsanız çok daha düzgün görünecektir. Bıçakla yaptığınızdan daha düzgün oluyor tabii ki.
Şöyle pastaya kenardan bakın, eğer yamuksa, bir tarafı daha alçaksa, alçak olan kısmını böyle üzerine kalan kremanızdan koyarak doldurmaya çalışın. Ben genelde öyle yapıyorum. Şu anda bunu soğuması için buzdolabına kaldıracağım artık. Tamamen soğuyup serinleştiği zaman tekrar çıkaracağım ve artık süslemesine geçeceğim. Süslemesi için diğer tarafta çikolata erittim. Kenarlarından çikolata akıtmayı planlıyorum. Çikolatayı akıtmadan önce tabii kenarları öncelikle düzlemem gerekiyor. Şu anda pastayı dolapta dondurdum, soğuttum. Pasta soğuk, çikolata da oda ısısında. Şimdi soğuk pastanın üzerinden çikolatayı akıtırken pastanın soğuğuyla bir yandan çikolata donacak ve tamamen aşağı kadar akmamış olacak. Ben sadece çikolatayı erittim. İçerisine herhangi bir krema, yani bir ganaj hazırlamadım. Sadece erimiş çikolata eriteceğim, akıtacağım kenarlardan. Ben sıkma torbası kullanmadım. Böyle kaşığın ucuyla yapıyorum ama bunu sıkma torbasıyla da yapabilirsiniz. Kenar üzerine tamamen çikolata akıtıp böyle kenarlardan da yapabilirsiniz. Bunu yapmanın bir sürü çeşidi var ama ben üzerini tamamen çikolatayla kaplayacağım için, üzerini tamamen süsleyeceğim için ben böyle kenarlarından akıtmayı tercih ettim.
Evet, tamamını akıttık. Şimdi üzerine çikolatalarla kaplayacağım. Yani süslemesine geçiyorum. Süslemesi için kullanacağım çikolataları pastanın üzerine sabitleyebilmek için böyle kremadan kaşık kaşık üzerine bırakıyorum. Kullanacağım çikolataları bunların üzerine saplayacağım. Eğer dümdüz bir ya pastanın üzerine düz bir şekilde koymaya kalkarsanız üzerinde durmayacaktır. O yüzden böyle batırabileceğiniz, yani üzerine koyacağınız malzemeyi batırabileceğiniz bir krema üzerine mutlaka koyun. Böylece üzerine koyacağınız süslemeler dik bir şekilde pastanın üzerinde durmuş olur. Süsleme kısmı artık tamamen sizin zevkinize kalmış. Bu renkli drajeleri kullanacaksanız eğer sofraya getirmeden hemen önce veya teslimattan hemen önce koymanızı tavsiye ederim. Yoksa boya verebiliyorlar nemden. Pastanın tamamı bu şekilde. İç görüntüsü de böyle. Çok teşekkür ediyorum vakit ayırıp izlediniz. Herkese çok güzel bir gün diliyorum.